Küçükmüş ya.
Güzel ama.
Kayıtta mısın?
Evet abi.
Oh.
Kepçeyi al Arda. Arda kepçe. Yo, boyutu güzel.
Getir abi.
Dur Arda'cığım. Aç kepçeyi. Suya düşmesin oğlum. Dur dur.
Kaçacak ya. Denetli.
Evet. Alabalığımızı aldık. Kepçeyi aç abisi. Sapını aç. Çevir. Çevir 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 çevir. Şöyle. Ya da dur şuraya getir. Gel gel Arda.
Açtım açtım abi.
Gel abisi gel.
Getir abi.
Sok kepçeyi. Sok abisi. Kaldır kepçeyi. Tamam dur. Dur.
Bayağı iyi.
Bu iyi.
Çok iyi. Bir an ben de takıldı sandım.
Porsiyon. Güzel. Yakup dur dur.